otuz dakikaya kuruyorum. İnşallah o şekilde devam edelim. Telefon sessizde. Tamam. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Efendimiz Aleyhisselam'a binler selat ve binler selam olsun. Allah bu kardeşinizin göğsünü genişletsin, dilini çözüversin, ta ki sözleri anlaşılsın. Rabbim ilmimizi arttır. İlmi anlamayı bizlere nasip eyle ve bizleri ihlasla hareket eden salih kulların zümresine dahil eyle. Her hayrın başı Bismillah'tır. Biz de Rabbimizin adıyla dersimize başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, bugün inşallah gıybet başlıklı bir ders yapacağız. Bu dersi önce kendime yapacağım. Çünkü bu dersi anlatan kişinin dinleyen kişilerden bu konuda daha iyi olduğu söylenemez. Gerçekten hepimizin yer yer sınıfta kaldığı bir başlık. Hem basit bir şey, yapması çok keyifli geliyor ama sonucu Allah muhafaza iki dünyada da sıkıntılara sebebiyet verebilecek bir başlık. Allah hepimizi bu noktada gaflette olanlardan olmaktan korusun. Gerçekten gıybetin ne kadar sıkıntılı bir şey olduğunun farkına varmayı ve bu konuda hassas olabilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Şimdi gıybet nedir diye baktığımızda tek kelimeyle özetle derseniz bu çekiştirmek demek. Yani bizim bildiğimiz anlamıyla burada olmayan bir kişiyi hoşlanmayacağı bir tarzda gıyabında kötü olarak anmak. Ölçüsü eğer o kişi burada olsa söylediklerimizden hoşnut olur mu olmaz mı? Ölçümüz bu. Birinin arkasından konuştuğumuzda onu sonradan duyduğunda rahatsız edecek bir şey söylüyorsak orada demek ki biz gıybet ediyoruz, dedikodu yapıyoruz. Bu ölçüyü kaçırmamak lazım. Söylediğimiz söz karşı taraf duyduğunda onu rahatsız eder mi etmez mi? Konuşurken bunu kendimize sorup öyle onun hakkında konuşmamız lazım. Yani çok kolay olmuyor ama işte yapabilirsek ne ala. İşte burada baktığımızda bu dedikodu olayına birçok evresi var bunun. Mesela bedenle alakalı dedikodu var. Nedir? Adamın boyuna takılabiliyoruz, kilosuna takılabiliyoruz, saçına, sakalına, kulağına, her türlü şeyine, yani olumsuz gördüğümüz, bizce olumsuz olduğunu düşündüğümüz her türlü şeyine takıp ondan sonra onun arkasından konuşabiliyoruz. İşte kulaklara bak, buruna bak, gözlere bak, saçlara bak gibi boyunu eleştirebiliyoruz. Ve buradan muazzam derecede dedikodu mevzusu çıkıyor. Bu bedeni anlamda dedikodu. Bir de işin ahlaki boyutu var. İşte şuna bak, çok panik, çok aceleci, çok cimri, çok pinti, işte çok korkak. Bu tarz böyle ahlaki zaaf diye gördüğümüz şeyleriyle alakalı insanların arkasından konuşabiliyoruz. Yine baktığımızda nesebiyle alakalı, soyu sopuyla alakalı da dedikodu boyutu var işin.
Bak bu adam Kürt, bu adam Laz, bu Pötürgeli, işte bu Karslı. Oradan birçok şey çıkıyor ve adamı sırf memleketinden dolayı, sırf ırkından dolayı dedikodusunu yapabiliyoruz. Belki de bizden daha kaliteli bir insan. Yani ölçü burada ne? Adam misal hani X memlekette doğmayla alakalı ya da X ırktan olmayla alakalı doğduğu zaman herhangi bir sipariş vermiş mi vermemiş mi? Kader planında onun orada doğacağı, o ırktan olacağı belli. Öyleyse elinde olmayan bir şeyden dolayı o adamı eleştiremeyiz. Ve şuradan da bakabiliriz. Allahü Teala işte o adama Kürt diye, Türk diye, Laz diye eğer ahirette bir hesap sormayacaksa biz de burada onu hesaba çekmemeliyiz. Yani biraz düşündüğümüzde bunun nasıl hem akla uymadığını hem İslam'a uymadığını fark edebiliyoruz. Öyleyse bize düşen o adamın karakterine bakarak, hal ve hareketlerine bakarak onun hakkında hüküm vermek. Yani zaten bir insanın arkasından konuşmak başlı başına eleştirilecek bir şey. Bu konuda dikkatli olmak lazım. Ama ben yalan söylemiyorum ki, zaten söylediğim doğru. Efendimiz Aleyhisselam da gıybeti anlatırken bir sahabe efendimiz bunu soruyor. Ama söylediğimiz doğru dediklerinde zaten söylediğiniz doğru olunca onun adı gıybet oluyor. Eğer söylediğiniz doğru olmazsa onun adı iftira oluyor diyor. Baktığımızda Asr-ı Saadet'te bir iftira hadisesi vardır. İfk hadisesi. Hazreti Ayşe annemize atılan bir iftira vardır. Hala onu konuşuyoruz. Yani iftira dediğimiz şey, dedikodu dediğimiz şey sonunda fitneye, fesada sebebiyet verebiliyor. Allah muhafaza. O yüzden şu dilimizden çıkana çok dikkat etmemiz lazım. Yani buradaki herkesin az ya da çok dedikoduyla imtihanı var. O yüzden bunu minimize etmemiz lazım. Yani gerçekten bir düşündüğümde ya neleri neleri konuşup günaha girmişiz haberimiz yok dedirtebiliyor. Ama onu, o dedikoduyu yaparken öyle lezzetli ki, o kadar tatlı ki insan sonradan farkına varıyor. Mesela baktığımızda insanın dedikodu yaptığı zaman böyle zevkle yaptıran birçok sebep var. Onlardan biri. Bir arkadaşına kızdınız, sinirlendiniz, gıcık oldunuz. Onun dedikodusunu yapmak çok keyifli geliyor. Niye? Bir şekilde onun canını yaktığınızı hissedip kendinizi teselli ettiğinizi zannediyorsunuz. İşte sizin kalbinizi kırdı, o anda ona bir şey diyemediniz. Dövecektim de dayak yerim diye korktunuz. O olmadığı zaman arkasından türlü türlü dedikodusunu yapıp, yapıp kendinizi kendinizi kandırıyorsunuz. Orada bir şey diyemedik, burada bari bir şeyler diyelim. Yine baktığımızda haset ettiğimiz insanın, çekemediğimiz insanın dedikodusunu yapmak kolay.
Mesela biriyle böyle küçüklükten beri rekabet halindeyiz. Adam almış yürümüş. Gerek maddi anlamda gerek makam anlamında. İşte misal bir yere müdür olmuş. Sen de işte altlarda dolaşıyorsun. İşte gördün mü falanca müdür olmuş dendiğinde senin de haset ettiğin bir insan olduğu için adam diyor ki ama oraya torpille gelmiş. Hakka hukuka riayet etmeden gelmiş. Birilerinin sırtına basmasa oraya gelmez. Ben onu biliyorum. Aslında bu ne demek? Yani ben bir halt olamadım ama onun halt, bir halt olmasının arkasında işte dalavereler var. Normal yollarla olmadı. Bak, onu dedikoduya sevk eden sebep ne? Rekabet halinde onun üste çıkmasını hazmedemediği için dedikodusunu yapmak keyifli geliyor. Onu kendince teselli ediyor. Yine bir de baktığımız bir şey, suizan beslemek de dedikoduya kapı aralıyor. Yani bir insan hakkında kötü bir düşünce, önce kalpte, önce akılda başlayan kötü düşünce dile yansıyor ondan sonra. Yani daha önce de dille alakalı konuştuğumuzda bir söz söylemiştik, silsile halinde gidiyordu. Diyordu ki düşüncelerine dikkat et, sözlerin olabilir. O yüzden ne düşünüyorsak, testinin içinde ne varsa dışa sızanın da olacağını bilmemiz lazım. Yani X kişi için hep olumsuz düşünürsek onun olmadığı bir ortamda onun hakkında kötü konuşmak da kolaylaşacak. Öyleyse düşündüklerimiz hayırlı olacak ki hani güzel bakan güzel görür cihetinden konuştuklarımız da hayır olsun. Yani bir insanın arkasından kötü konuştun mu dönüp dolaşıp yine aradaki muhabbetin bozulmasına sebebiyet veriyor. Güzel konuştuğumuzda, hayır konuştuğumuzda da arada muhabbet hasıl oluyor. Aslında dönüp dolaşıp yine bizi buluyor. Bir de baktığımızda dedikodunun arka planına sırf insanları güldürmek, insanların dikkatini çekmek, vay be ne komik adam desinler diye bazı insanları malzeme yapıp ortamda onun dedikodusunu yapmak. İşte adamın saçı dökülmüş, onunla alakalı böyle espri yapıyor, taklidini yapıyor, yürüyüşüyle dalga geçiyor, insanları güldürüyor. Yani üç kuruşluk soytarılık yapacağım diye iki dünyasını berbat etmek diye bir şey bu. Yaptığı şey aslında çok basit ve insanları güldürürken aslında kendi değerini de düşürüyor. Çünkü bu tarz şeyler insandaki o hani bir erkekteki vakarı alıyor. Yaptığın esprinin belden aşağı olup olmaması senin seviyeni de düşürüyor aynı zamanda. O yüzden nerede ne espri yaptığımız da önemli. Yerine göre konuşup konuşmadığımız da önemli. Yani ortamda bir insanın bulunup bulunmaması onun hakkındaki duruşumuzu değiştirmemeli. Kolay bir şey değil. Bazen bir insanın burada olmaması ve bu ortamdan uzak olması arkasından konuşulduğunda hani o ortamda ya arkadaşlar biraz önce buradaydı, niye bunları onun yanındayken söylemedik de gittikten sonra söylüyoruz demek de kolay değil o ortamda. Ama işte biraz daha dikkatli olmak lazım, seçici olmak lazım. Onun için mesela dedikodu yapılan ortamlarda bulunmamaya gayret etmek.
Şimdi Allah'ın anıldığı ilim meclislerinde bulunduğumuz zaman az çok bizi bu konuda frenliyor. Ama hiçbir freni olmayan insanların içindeyken Allah muhafaza her an kaza olabilir bu noktada, dedikodu anlamında. Bu noktada dikkat edeceğimiz şeyler var. Bir de o konuyu işlerken mesela muhabbeti açtık. O muhabbeti açtığımızda isim vermemeye dikkat ederek ölçümüz olayı ön plana almak olmalı. Yani nedir? İşte ismi lazım değil bir arkadaşla diye başlayan bir sohbet olabilir. İşte olayı ön plana alarak arkadaşın ismini arka plana alıp asıl mevzuyu anlatmak. <clears throat> Ama burada da <clears throat> şöyle bir sıkıntı var. İsmi lazım değil dediğinde karşı tarafta bir merak uyandırıyor. Bazen bunu evlerde de yaparız. Mesela eşimizle konuştuğumuzda ismi lazım değil bir arkadaşla deyip böyle önemli böyle bir kaza anını anlatırsın mesela. Onun aklında şey vardır. O ismi lazım olmayan kişi kim? Sen anlatırsın böyle en heyecanlı yere gelsin. Ahmet mi der? Ahmet kim? İsmi lazım değil dedin ya. Yok o değil dersin. Devam edersin. O seni dinliyordur ama bir yandan acaba kim diye düşünür. Sürekli sürekli söyler, en sonunda bıkarsın ve söylersin. Şu dersin ya da söylemezsin ama asıl anlatmak istediğini anlatamazsın. Niye? Çünkü o isim çıkarsa dedikoduya da kapı aralanacak. Şeytan boş durmuyor. Şeytan sürekli isim ver. Sana isim ver diyor. Karşı tarafa da o ismi bir şekilde öğren diyor. Dönüp dolaşıp dedikodu olması için sebepler arıyor. Ama işte bizim de orada şeytana pabucunu ters giydirip o ismi söylemememiz lazım. Dikkatli olmamız lazım. İşte burada baktığımızda <clears throat> evet gıybet çok tehlikeli, çok büyük bir şey. Ondan korunmak için yapmamız gereken şeyler var. Ne gibi? Örneğin mesela ayeti sürekli gündemimizde tutmak gibi. Hucurat suresinde birçok ahlakla, adab, muaşeretle ilgili ayetler var. Hucurat suresinin on ikinci ayetinde ve onun öncesi sonrasındaki ayetlere de baktığımızda mesela ölünün etini yemek gibi mesela çirkin bir şeyi benzetme var. İşte dedikoduyu Allahü Teala buna benzetiyor. Yani bu kadar çirkin bir şey. Tiksindiniz değil mi diyor ondan sonra da. Demek ki baktığımızda dedikodu bu kadar çirkin bir şey. E madem bu kadar çirkin, şeytan bize tatlı gösteriyor. Ortamlarda bu dedikoduyu yaptığın zaman çok keyifli geliyor. Şeytanın yaptığı aslında sana gübreyi güzel bir hediye paketinde sunmak. Dıştan baktığında çok güzel bir hediye paketi ta ki açana kadar. Açtığında iş işten geçmiş oluyor tabii. Yani dedikoduyu yapmış oluyorsun, günaha girmiş oluyorsun. Ondan sonraki süreçte <clears throat> sana düşen şey helalleşmeli miyim? Helalleşirsem acaba yüzümü kızartacak bir duruma düşer miyim? Bu da çok zor bir durum. İşte birinci yapacağımız gıybetten korunmak için bu ayeti, bu ölü etini yemek kadar tiksindirici olduğunu söyleyen gıybetin ayeti merkezde tutmak, serlevha yapmak. İkinci olarak ne yapabiliriz? Hesap gününü düşünmemiz lazım. Hesap gününün merkezde olduğu bir hayat. Yani Ben eğer bu dedikoduları bu kadar sık yaparsam ahirette bütün sevaplar bu dedikodusunu yaptığım kişilere gidecek. Sevap bitince günahlarını yükleneceğim. E, o zaman o çetin hesap gününde Rabbimin huzurunda yüzü kızaranlardan olacağım. Buna ne kadar iman edersek konuşurken dilimizi tutmamız da kolaylaşacak. Ama işte bazen unutuyoruz. Affedersiniz, dalağımız gevşiyor ve ondan sonra ağzımızdan çıkanı kulağımız duymuyor, bambaşka bir yere gidiyor. İşte burada dikkat etmemiz gereken, Fatiha suresini her namazda okuyoruz. O Maliki Yevmiddin kısmı, din gününün, hesap gününün sahibi olan Allah. Bu hayatımızın merkezinde olmalı. Hani idrak edebilmek. Evet söylüyoruz ama ne kadar farkındayız? Kendimize bunu sormamız lazım. Yani papağan gibi tekrar etmek başka bir şey. Gerçekten idrak ederek, kul olduğunun farkına vararak, acziyetini anlayarak hesap gününe hazırlanmak farklı bir şey. Rabbim gerçek manada hesap gününe hazırlanabilmeyi bize nasip eylesin. Ölmeden önce ölebilmeyi, hesaba çekilmeden önce kendimizi hesaba çekebilmeyi bize nasip eylesin inşallah. Kolay değil gerçekten. Bu noktada bizim dikkat etmemiz gereken şeyler var. Ne dedik? Ayeti hatırlayacağız. Ondan sonra hesap gününün sahibi olduğunu hatırlayacağız. Ve burada çok önemli bir ayrıntı var. İnşallah bunu yapabilirsek birçok anlamda kendimizi çekme konusunda bizi uyaracak. Nedir bu? Kendimizi eleştirmek. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki Hazreti Enes'ten rivayet edilen hadiste, müjdeler olsun o, ki, o kişiye ki diyor, kendisini, hatalarını görmek, kusurlarını görmek, başkalarının kusurlarını görmekten onu alıkoyar diyor. Bir Müslümanı anlatıyor. Kendi kusurlarını görmek, başkalarının kusurlarını görmekten onu alıkoyar. Demek ki bizim yapacağımız şey öz eleştiriyi sıklaştırmak. Yani öz eleştiriyi sıklaştırdıkça, ki buradaki ince ayrıntıyı da kaçırmamak lazım. Ben yapamam, ben edemem gibi bir eziklikten bahsetmiyoruz. Yaptığımız hataların farkına varıp, acziyetimizi anlayıp ve bunun kapı aralayacağı bir yer var, tövbe. Gerçek manada tövbeyi gerçekleştirmek lazım. Çünkü kendimizi eleştirdiğimizde, kendi kusurlarımızı gördüğümüzde başkalarının kusurlarını görmeye zaten fırsatımız olmayacak. Ne kadar kusurlu olduğumuzu hep, hepimiz biliyoruz. O yüzden dikkat etmemiz gereken şey, şeytana fırsat vermeden, nefsi emmareye de fırsat vermeden kendi hatalarımızı görüp öz eleştiri yapıp gerçek manada Rabbine tövbe edebilen bir kul olmak ve insanların kusurlarını, hatalarını araştırmaktan, o tecessüs dediğimiz o acaba nerede bir kusuru var gibi araştırmalara girmekten uzak durmak. Bunu yapabildiğimiz ölçüde hem kendimizi düzelteceğiz hem de gıybet gibi başımızı iki dünyada belaya sokacak sıkıntılı hallerden uzaklaşmış olacağız inşallah. Yine burada baktığımızda gıybetin Ruhsat aldığı yerler de var. Ne gibi? Mahkeme salonundasın. Bir olayla karşılaşmışsın. Karşı tarafın ismini verip yaptığı hatayı söylemezsen sen ceza alacaksın haksız yere. Orada hakkını savunabiliyorsun. Çünkü hakkını savunmakta bir beis yoktur diyor Efendimiz Aleyhisselam. Öyle bir ortamda hakkını savunman, doğruyu söylemen sıkıntı değil. Çünkü haksız yere ceza alman söz konusu, söz konusu ve hakkın ortaya çıkmamasıyla alakalı bir sıkıntı da var. Dolayısıyla hakkı söylemen, isim vermen, sıkıntılı halleri söylemen adaletin yerini bulması noktasında orada o dedikoduya girmiyor. Yine baktığımızda evlenecek bir kız çocuğu var. Neticede kız çocuklarımız bir emanet. Onların doğru kişilerle evlenmesi için de doğru kişilerin bulunması lazım. Şimdi bir arkadaşınızın kızını, kızına talip olan bir erkekten misal, sizin tanıdığınız bir erkekten bahsedersek, çocuk normalde içki içen biri. Ama siz onun içki içtiğini biliyorsunuz, kız tarafı bilmiyor. Ama o şirinlik muskası gibi gelerek, tertemiz, efendi bir çocuk gibi gelerek o kıza talip oluyor. Tabii böyle bir durumda kızın babası çocuğa bakıyor. Oyunculuğu da güzel çocuğun. Kızını vermeye meyilli. Öyle bir durumda tanıdığınız için babaya gidip de o çocuğun sıkıntılı biri olduğunu babaya söyleyebiliyoruz. Burada da mesela dedikoduya, gıybete kapı aralanmaması, çünkü o kız çocuğunun şerle imtihan olmaması konusunda babanın uyarılması gerekiyor. Yine baktığımızda bir başka gıybetin ruhsat aldığı yer, borç verdiğiniz zaman borcuna sadık olmayan bir insan düşünün. Canınız yanmış, paranız gitmiş, bir de üstüne kötü olmuşsunuz. Sonrasında bu herkesten borç alıp tabiri caizse biraz amiyane tabirle herkese takan bir adam olduğu için tanıdığınız çevrenizden birinden de borç istiyor ve siz de buna şahitsiniz. Zaten bir kuyruk acınız var. O adama gidip de onun borcuna sadık olmayan, sözünün eri bir adam olmadığını söyleyebiliyorsunuz. Niye? Ben yandım, dostum yanmasın diyerek onu o şerden emin eylemek için uyarabiliyorsunuz. Bu noktada yapmamız, üzerimize düşenleri söylememiz gerekiyor. Yani bunun gibi birçok şey vardır. Ama baktığımızda bu üç şey ön planda oluyor. Yani nerede ne konuşacağımızı bilmemiz lazım. Bir arkadaşımıza haset etmemiz, ona sinirlenmiş olmamız ya da ona suizan beslememiz, kötü düşünceler beslememiz zeka, e, dedikodu yapmamızı kolaylaştırıyor. O yüzden haset konusunda, sinirlenme, öfkelenme konusunda ya da suizan konusunda daha dikkatli olacağız ki dedikoduya kapı aralanmasın.
Bu konuda Efendimizin bir hadisi var. Diyor ki dedikoduya kapı aralanmamaktan bahsederken aklıma gelen, kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesi kişinin Müslümanlığının güzelliğindendir buyuruyor Efendimiz. Şimdi bir dedikodu ortamında seni ilgilendirmeyen bir şeyle meşgul olman dedikoduya kapı aralıyor. Ama falan ne yapmış biliyor musun dediklerinde seni ilgilendirmiyorsa beni ilgilendirmez diyebilirsin. Bu çok güzel bir şey aslında. Beni ilgilendirmiyor mu, ilgilendirmiyor mu? Ona bakacağız. Eğer ilgilendiriyorsa orada olabiliriz. Ama başkasının ne yaptığı, ne olumsuzluklar işlediği beni gerçekten ilgilendirmiyorsa o mevzuyu orada kapatabiliriz. Bu konuda pirimiz Nasrettin Hoca gerçekten çok güzel söylüyor. Aslında böyle Nasrettin Hoca deyince herkes gülmeye meyilli ama hoca kısa ve öz söylüyor. Ona koşarak çarşıda gelen bir adama, adam ona diyor ki hoca hoca biliyor musun? Baklava götürüyorlar. Hoca da diyor ki bana ne diyor? Beni ilgilendirmez. Ama hoca diyor sizin eve götürüyorlar deyince o zaman sana ne diyor? Seni ilgilendirmez. İşte beni ilgilendiren ya da karşımdakini ilgilendiren şeyin ne olduğunu iyi analiz etmemiz lazım. Hadise gelirsek kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesi kişinin Müslümanlığının güzelliğindendir. Bize düşen bu Müslümanlığın güzelliğini hayatımıza tatbik edebilmek, hayatımıza hayat kılabilmek. Öyleyse önce bize düşen şey Efendimizin <clears throat> hadisinde de geçen iki dudağının arasındakinden emin olmaktan bahsediyor Efendimiz. Cenneti işaret ediyor sonrasında. İşte bu iki dudağımızın arasındaki ne kadar hakkı konuşuyor, ne kadar boş konuşuyor ona iyi bakacağız, iyi analiz edeceğiz. Hani Mü'minun suresinin üçüncü ayetindeki müminleri tarif ederken Rabbimiz onlar ki faydasız işlerden, boş sözlerden yüz çevirirler buyuruyor. Bizim için aslında bir ölçü. Dedikoduya bakıyorsun hep faydasız şeylerden, boş sözlerden ortaya çıkıyor. Halbuki ortamda dolu dolu konuşulan bir ortam olsa, hep böyle hakkı konuşan, sabrı tavsiye eden, ayetlerden, hadislerden bahseden insanlar olsa o ortamda dedikoduya da ne yapar? Yavaş yavaş kapı aralanmaz, uzaklaşır bu muhabbetler. Ama hep hakkın konuşulduğu değil de boş ve malayani şeylerin konuşulduğu bir ortamda er ya da geç birinin dedikodusuna kapı aralanıyor. İşte burada bakmamız, ölçümüz nedir? Ortamda neyin konuşulduğu. Biz ne konuşuyoruz? Muhabbetimiz ne? Hakkı mı konuşuyoruz? Yoksa hakkı konuşmayıp boş şeyleri mi konuşuyoruz? Burada bize düşen, burada ben ne konuşuyorum? Nasıl bir ortamdayım? Ve dedikodu yapıldığı zaman kendimi frenleyebiliyor muyum? Ben birçok zaman frenleyemiyorum. Ben başta da söyledim ya, ders önce kendime yapıyorum. Gerçekten çok keyifli oluyor. Özellikle böyle hani dedikoduyu çok seven adamlarla da bir aradaysan Çok keyifli oluyor ama o keyifli olmasının arkasında ahireti düşündüğümüzde de canımızın yandığında, yanı yanında fark etmemiz lazım. Bize burada düşen nedir? Dedikodudan uzak duracağız. Dilimizi muhafaza edeceğiz. Dinimizin, bunu Emin hocamız söylerdi, gerçekten çok hoşuma gidiyor. Dinimizin diliyle konuşmaya gayret edeceğiz. Yani gençlerimize bakıyoruz. Liseli arkadaşlarımız parklarda, okul önlerinde, yani diğer arkadaşlardan da sınıfları az çok analiz ediyoruz. Yani konuşmaların başında sonunda bir küfür var. Mutlaka bir küfür var. Küfürden sonra kahkahalar var. Çok lezzetli geliyor gençlerimize. Ağızları muazzam derecede küfüre alışmış. İşte bu ortamlar çok sıkıntılı. O ortamda ne konuşuluyorsa ister istemez sen de o ortama yavaş yavaş kayıyorsun. Hani eskiler demiş ya, misçiyle gezersen mis, isçiyle gezersen is kokarsın diye. Ortamımızı ona göre ayarlamamız lazım. Allah'ın anıldığı ilim meclisleri ki bu ve benzeri yerler gerçekten bir nimet. Fırsatını bilip istifade etmek lazım. Yani bu ortamlara gelmek, kahve ortamlarına gitmekten kat ve kat iki dünyamızı kurtarmamız için bizim için bir fırsat. Kahvede bakıyorum adam kahvenin camına asmış çay on lira diye. Hani uygun fiyat on lira. Gitsen dört beş tane çay içsen elli lira veriyorsun. Yani affedersiniz ama paranızla rezil oluyorsunuz. Niye? Bir hayır konuşulmuyor. Ortamda oynanan oyunlara bakıyorsun. Neticesi iki dünyamızı da berbat eden şeyler. Çıktığın zaman hayır namına bir şey öğrenmemiş oluyorsun. Belki biri girerken öyle laf olsun diye selamünaleyküm demişse selamını almış oluyorsun ama genel manada bir sıkıntı var. Yani böyle bir ortama geliyorsun. Rabbinin adını duyuyorsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisini duyuyoruz. Dedikodunun nasıl yanlış bir şey olduğunu öğrendik inşallah. Anlatan belki bizden daha çok dedikodu yapıyor. O ayrı bir şey. Ama eve gittiğimizde belki eşimizle konuşacağız. Onun da öğrenmesine vesile olacağız. Sevap üstüne sevap olmuş olacak. Yani bunları niye anlatıyoruz? Dedikodu çok sıkıntılı ama çok da lezzetli bir şey. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Lezzetine takılmayacağız. Niye? Birçok nimete baktığımızda alıyoruz ağzımıza, çok tatlı, çok keyifli ama yedikten sonra belki günlerce, haftalarca vücudumuza zararı var. Şimdi baktığımızda bir anlık bir lezzete kapılırsak sağlığımızdan oluyoruz. Yağlıları yiyoruz, tatlıları yiyoruz. Ondan sonra baktığımızda katkı maddeli şeyleri, baharatlı şeyleri yiyoruz. Ama tadını almamız kaç saniye sürüyor? Ama vücuda verdiği zararlar belki ömrümüz boyunca işin içinden çıkamıyoruz. İşte bu dedikodu, bu gıybet de aynen böyle. Yaparken çok keyifli, sanki teşvik ediyormuş gibi oldum ama yaparken çok zevkli ama sonucuna baktığında senin öyle bir yere götürebiliyor ki bir açığa çıktığında rezil oluyorsun.
Ya da ahirete gittiğinde o insanla karşılaşmak, bir de helalleşmemişsek. Bazı şeyler var. Hocalarımız bununla alakalı şunu da söylüyorlar, öyle bitirelim. Hani evet, dedikodu yaptığımız insanla helalleşmemiz lazım ama bazı dedikodular var ki gidip de helalleştiğinde oradan fitne çıkma sebebi doğabilir. Öyle bir durumda hocalarımız diyor ki orada helalleşmek yerine o kişiyle yapacağımız şey onun arkasından dua etmek ve bu noktada Allah'a da tövbe etmek. İşte biz bakacağız. O yaptığımız dedikodu eğer fitne çıkaracak bir şey değilse, hafif bir şeyse, karşı tarafta bizle alakalı bir kine sebebiyet vermeyecekse o helalleşme güzel olacak. Ama sonrasında ortalık karışacak bir durumsa orada yapacağımız herhalde en güzel şey Rabbimize tövbe etmek ve hakkıyla duamızı edip o insan namına onun nezdinde Allahü Teala dua edip onun bağışlanması için vesileler aramak. Belki ahirette o insan için ettiğimiz dualar ve yapmış olduğumuz tövbelerden o insan da oradaki bereketi görüp Rabbimizin ona vereceği güzellikleri görüp bizi affedebilir. Allah gerçek manada dedikodu yapma konusunda hassas olan, dedikodudan uzak duran, şeytanın o bize verdiği vesveselerde kendine çeki düzen veren kullardan olmayı bize nasip eylesin. Şu iki dudağımızın arasındakinden emin olabilmeyi ve nerede ne konuşacağını bilen bir Müslüman olmayı bize nasip eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allah yücedir. Onun bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yok. Gerçekten hükmün ve hikmetin tek sahibi Allah'tır. Cuma günü Kur'an dersimiz var. İnşallah müsait olan, Kur'an'da eksiklerim var diyen kardeşlerimizi bekliyoruz. Aynı zamanda genç kardeşlerimize de derslerimiz oluyor Cuma günleri. Bu konuda çevremizde genç kardeşlerimiz varsa sohbetimize bekleriz. Salı günleri burada dersimiz oluyor. Cuma e, saat dokuzda ve kitapla alakalı da tahlil programlarımız oluyor. Tahlil programlarımızda tahlil gruplarımız var. Her grubumuz aynı kitabı okuyarak aynı hafta içinde tahlilini yapıyor. Çok bereketli bir program. Şu an yapmış, okumuş olduğumuz kitabımız Habertürk'ten bildiğiniz Mehmet Akif Ersoy'un Tünel kitabı. Gazze'deki tünelleri bizzat yaşayan kişi anlatıyor. Okuyoruz şu an, gerçekten bereketli bir kitap. Yani sizlerden bu ve benzeri tahlil gruplarına da dahil olmanızı bekliyoruz. Bir hatırlatma ekstra yoksa Allah hepinizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.